Bugün hepinizle beraber gördüğünüz gibi burayı max biriktirdim. Hemen bunları açmaya başlayalım. Kısa video olmasını istiyoruz. İnşallah bir 100 elmas falan çıkar. İnşallah burada doku açarız. Bir Star Drop'tan öyle 10 elmas çıksa ya. Güzel olurdu. Güzel olur yani. Hiç elmas çıkmıyor bana Star Drop'lardan da, o yüzden söylemiştim. Destansı bir şey yazmadı. Dogu açacağız mı bugün? İnşallah açarız. Açmazsak ayıp olur. Gizemli. Oo. Açamadık da neyse. Hesapladım, açamıyor. Bir 1500 mü orada bir şey kalıyoruz. Bu arada çok hızlı bir şekilde kasabildim. 3 günde kastım çünkü hesaba giriş iznim yoktu. Hesaba kilitlendi. Şimdi düzelttik. Geri geldik videolara. Hadi 10 elmas. Hadi Allah. Ya 10 elmas da istemiyoruz. Burada arkadaşlar 10 elmas olsun. Şuradaki dükkandaki sarı şeyi alacağız. Sarı blok. Super Ranger blok. Gizemliyle başladık. Ghost. Ya baba ne oluyor? Sen...